Merhaba, ben Azer. Bu podcast serisinde deneyimlerimi, öğrenmelerimi ve iş çevremi sizlerle paylaşmayı amaçladım. Burada geçen mevzular özellikle kurumlarda çalışan ve çalışmak isteyenlerin kariyer yollarını daha bilinçli yürümelerine destek olacak nitelikte. Öğrenme, gelişim, yetenek yönetimi, kültür, sanat ve tabii ki profesyonel koçluğun birbirinden değerli isimleri ve konuları T!NK Talks'ta sizlerle buluşuyor. Hazırsanız başlayalım. Sevgili dinleyenler, bugünkü konuğum Sinem Atayurt Bozkuş. Kendisi profesyonel koç, girişimci, uzmanlık alanı ise ebeveyn koçluğu, mottosu keşkesiz ebeveynlik. Dinleyenlere iyi ki ebeveynim dedirtecek bugün. Hoş geldin Sinem.
Hoş bulduk Azer. Senden böyle keşkesiz ebeveynliği duyunca hoşuma gitti. Mutlu oldum. Güzel motto bulmuşum <laughs> bence.
Yakın geldi değil mi? <laughs>
Evet, hepimizin hayali değil mi? Keşkesiz bir ebeveynlik yaşamak.
Ee, anne olduğumdan itibaren özellikle senin keşkesiz ebeveynlik videolarını izledikçe, bilinçlendikçe daha da böyle e, güzel bir şeymiş bu dedirtiyor. E, senin de çocuğun var ve kendine özgü bir hikayen var. Nasıl başladın bu işe?
Ee, bu işe nasıl başladım? Aslında koçluk ve eğitmenlik tarafına nasıl başladım? Bir gün dinleyenlerin de mutlaka tanıdık olduğu bir isim Sinan Sülün bizim ofisimize bir eğitime gelmişti. Ona da buradan selam olsun. Gözlerinizi kapatın ve ilerideki halinizi hayal edin demişti. Benim de gözümün önüne anneler, babalar ve çocuklar geldi ama zihnim o zaman kişisel gelişimden, koçluktan vesaire o kadar uzak ki Sinem abla kreşi mi açsam falan diye düşünüyorum ve çocuğum yok. Ee, bir çocuğum olsun istiyorum fakat hiç böyle bir e, durumum yok. Neyse, bu hayalin peşinde acaba ben ne yapabilirim diye daha ciddi düşünmeye başladığım dönemde hamile kaldım. Hemen ardından e, iş yerinde ne yazık ki mobbinge uğramaya başladım. E, zorlayıcı bir dönemdi açıkçası benim için ve sonuçta işten ayrılmak zorunda kaldım. Bugüne kadar hep çalışmış, iş hayatında olmuş bir kadın olarak ben şimdi ne yapacağım sorularıyla cebelleşirken bir gün eşim dedi ki aslında sen bir koçluk alsan. Koçluk da ne dedim, yani gelip biri bana bir konuda akıl mı verecek, ne yapabileceğimi mi söyleyecek? Ya sen bir deneyimle dedi. Sonrasında ben koçluk sürecine geldim ve koçum bana hayalin ne diye sordu. Ben de Sinan'ın çalışmasında e, aklıma gelen hayali düşündüm. Dedim ki ben ebeveyn ve çocuklarla ilgili bir şey yapmak istiyorum. Süreç ilerledi ve ben sonra şuna karar verdim. Aslında koçluk benim hayallerime, hayat amacıma çok hizmet edebilecek bir araç. E, fakat tüm bunlar olurken hamileydim ve eğitime başlamak <laughs> istemiyordum.
Hı hı.
Kızım doğduktan sonra Azer, Adler koçuyum ben aynı zamanda. Adler'de eğitim almaya başladım. Bence benim hikayemin baştan yazıldığı e, Tarih koçluk eğitiminin ikinci günüydü. Ee, hepimizin sevdiği, bildiği Burcu hocamızdan değerler üzerine bir koçluk alırken kendi değerlerimi hayatımda çok da o dönemde yaşayamadığımı fark ettim. Ve dedim ki daha iyi ebeveyn olabilmek, kendim gibi olabilmek, kendim gibi yaşayabilmek için ne yapabilirim? Bundan sonrası hep hayatımın bu sorular çerçevesinde şekillendi. Keşkesiz Ebeveynlik fikri, mottosu yine bu koçluk sürecinde aslında ortaya çıktı. Şimdi de kendi deneyimlerimden de yola çıkarak aslında ebeveynlerin o hayalindeki anne babalara ulaşmak, nasıl anne baba olmak istiyorlarsa, hayatlarında onlar için önemli olan şeyi bugünkü yaşamlarına getirebilmelerine kolaylaştırıcılık yapıyorum diyebiliriz. Bunun yollarından bir tanesi koçluk, diğeri eğitimler. Ee, hala öğreniyorum, hala besleniyorum.
Hı hı.
İyi ki anneyim dediğim zamanlar da var. Neden anne oldum dediğim zamanlar da oluyor tabii ki.
<laughs> Hepimizin olduğu gibi hakikaten çok zorlu dönem.
<laughs>
Hiç anlatıldığı gibi değil. Ya böyle anlatılmıyormuş bunlar diye de düşündüğüm dönemler, annelik dönemleri veya babalık. Babalık eşimin tepkilerinden de hissediyorum. Ve senin hikayen çok çarpıcı. Her şey yolunda giderken şirketinde hamile kaldığın için sırf işten çıkarılıyorsun ve bu bir seni kendine getirecek, kendine destek arayacak bir dönem oluyor. Şans eseri koçlukla tanışıyorsun. Anneanneler, babaanneler böyle kızlarının ya da oğullarının çocuk yetiştirme tarzlarında soru sorulduğunda, <laughs> yeni bir şey çıktığında bizim zamanımızda bu mu vardı yavrum deyip böyle geleneksel yöntemlere devam ettirirler. Öyle bir, onlar da öyle görmüş. Sana soruyorum, bizim zamanımızda koçluk mu vardı Sinem?
Ya bizim zamanımızda koçluk yoktu, keşke olsaydı. Aslında vurgu yaptığın şey çok doğru. Biz eğer farkındalıkla ebeveynlik yapmıyorsak bildiğimizin e, normal olduğunu zannediyoruz. Aslında deneyimlediğimizin normal olduğunu zannediyoruz. E, ebeveynliğin nasıl bir şey olduğunu kendi anne babalarımızla deneyimliyoruz. Bazılarımız için annem babam gibi yapmaya devam edeceğim dediğimiz şeyler var. Ama asla annem babam gibi olmam dediğimiz bazı kilit noktalar da var. Fakat kontrolü kaybettiğimizde, zorlandığımız zamanlarda bu asla yapmam dediğimiz şeyleri yaparken buluveriyoruz kendimize. Dolayısıyla aslında ilişkinin zorlandığı yerler, zorlandığımız yerler de genellikle buralar oluyor. Yani benim bugüne kadar hizmet verdiğim herkesin ortak noktalarından bir tanesi buydu. Kendimi kontrol etmekte zorlanıyorum. Ben şimdi ne yapacağımı bilemiyorum. Buna üstten bir yerden şimdi şöyle şöyle yapın demenin ne kadar boş bir tavsiye olduğunun farkındayım.
Hı hı.
Çünkü bana da bu tavsiyeler verildi. İnsanların içinden Hı, tamam böyle diyorsun ama o o kadar kolay mı bakalım o anda mutlaka geçiyordur. Ben olaya başka bir yerden yaklaşıyorum aslında. Burada Hedefini koyabilmek, o zorlandığın anları fark edebilmek, bu anlarda aslında çocuğunla arasındaki ilişkiye kişinin neyin fayda sağlayacağını odaklanmak ve bu anlamda farkındalık kazanmasına yardımcı olmak bence çok kıymetli. Çünkü biz koçlukta hep bir metafor kullanırız ya, gidip dışarıdan hazır bir kıyafet almak değildir koçluk. Kişinin kendine özel bir kıyafet diktirmesi gibidir. Bu bence çok kıymetli bir şey. Ben senin evde çocuğunla ilgili ne yaşadığını bilemem. E, hayatla ilgili gayelerini bir uzman olarak bilemem. Bunu en iyi bilecek kişi sensin. Birlikte konuştuğumuzda veya çalıştığımızda kendin için, çocuğun için en iyi olan şeyi ancak sen bulabilirsin. Benim bütün hedefim, bütün amacım bu. Benim söylediğim şey doğru olmayabilir e, o ailenin içinde, o ailenin ortamında. Bırakalım insanlar teoriler kapsamında kendileri için en iyi hali hayatlarına geçirsinler.
Çok hakikaten böyle insanlar kendilerine aldığı zaman o sorumluluğu veya kendileri o çözümü sahiplendiği zaman çok daha farklı, farklı oluyor. Tabii ki her şey kişinin kendi farkındalığıyla başlıyor. Burada da koçluğun etkisi böyle benim için tartışmasız ama anlatmaya da devam edeceğiz. Peki ebeveynler sana en çok hangi konularla geliyorlar?
En çok aslına bakarsan çocuğunun bir davranış problemiyle geliyorlar. İşte ödevlerini yapmıyor, bana bağırıyor.
Hmm.
<laughs> Böyle çeşitli uyum sorunları ya da şeyle geliyorlar. Mesela öfke problemiyle ilgili çok gelen oluyor ya. En çok orada dikkat çekiliyor ya. Ben çocuğuma kızmak, sinirlenmek, bağırmak istemiyorum. Bu tip problemlerle geliyorlar ama burada gelirlerken benim onlara bir tavsiye sunacağımı falan düşünüyorlar. Buradan sesleniyorum, öyle bir şey yok. <laughs> Ben onun doğrusunu bilemem kişi için. E, genellikle böyle gelirler. Bir davranış problemini ortadan kaldırmak için gelirler. Fakat koçluk başka bir şey. Koçluk kişinin bu farkındalığa sahip olup aslında kendi yolunu bulabilmesi. Biraz bunu anlatıyorum ben insanlara ve sonra e, onlara şunu soruyorum. Başlangıç noktasındaki büyük resmi görmek benim için önemli. Çocuklarınız sizi nasıl hatırlasın istersiniz diye soruyorum. Bu bence çok güçlü bir soru. Yani hepimizin dönem dönem kendimize sormamız gerekli bir soru. Çocuğum beni nasıl hatırlasın isterim? Bütün davranışlarımız, değerlerimiz, inançlarımız, varsayımlarımız devreye giriyor bu soruyla. Bugün kim olduğum, yarın kim olmak isteyeceğim çok anlam kazanıyor ve kişinin kendisine odaklanmasını aslında sağlayan bir soru bu. Buradan dinleyenler de bence kendilerine sorabilirler. Çocuğunuz büyüdüğünde sizi nasıl hatırlasın istersiniz? Bütün hikaye buradan şekilleniyor Azer.
Hakikaten çok etkili bir soru. Benim de durdum bir düşündüm, tüylerim diken diken oldu. Çocuğum beni nasıl hatırlasın? Çok da haklı bir şekilde söyledin. Bugün ünlü psikologlar da aynı şeyi söylüyor. Çocukta bir şey varsa dön önce kendine bak. Hakikaten otomatik olarak kendine döndüren bir soru. Nasıl hatırlasın? Ben nasıl davranayım ki çocuğuma?
Bende neler oluyor düşüneyim ondan sonra ve o bir etkisi olsun çocukta. Bütün aileler de, anne babalar da çocukları onları iyi hatırlasın ister, öyle değil mi?
İyi hatırlasınlar, ben bundan memnun olayım. Bir kere çocuğum beni nasıl hatırlayacak? Ben bundan memnun olacak mıyım? Bu önemli bir hayat amaçlarından bir tanesi bence yani. Üzerinde durmamız gereken. Şunu akıldan çok çıkarmamak gerekiyor. Sorunlar değişiyor. Sorunları çözüyoruz. Çatışmalar diniyor. Çatışmaları çözüyoruz. Başka bir şeye odaklanmak gerekiyor bence. Aramızdaki ilişkiye, her şeyden önce kendimize. Ebeveynler kendi ihtiyaçlarını çok unutuyorlar. Yani çocuğun etrafında dönen bir dünya kurmak çok alışıldık, çok bilindik bir şey.
Hı hı.
Oysa ki şu çok önemli, kendim de bunu deneyimliyorum. Ben iyiysem çocuğuma daha toleranslıyım, daha anlayışlıyım, ilişkimiz daha güçlü. O yüzden kişinin kendisinin iyi oluş haline yatırım yapması çok kıymetli. Hep şunu örnek veririm eğitimlerde. Çocuğumuzun gelişmesi için işte bilişsel becerileri gelişsin diye Legolar alıyoruz, kurslara yolluyoruz, en iyi okulları seçmeye çalışıyoruz. Aslında yatırım yapmamız gereken şeylerden bir tanesi de aramızdaki ilişki. Duygularını fark etmesine odaklanmak, duygularını kabul etmek, anlayışla karşılamak. Asıl büyük yatırım buralarda. Dünyanın en zeki insanları, dahiler ya da soruyu şu tarafından sorayım, insanların biraz düşünmesini isterim. Bir insanın elinde sahip olduğu imkanlar, zekası değildir onu sürdürülebilir bir iş içinde tutan, zorluklarla mücadele edebilme gücüdür. Rezilyansını koruyabilmesidir, duygularını tanıyabilmesidir, zorlandığı durumlardan çıkacak gücü kendinde bulabilmesidir bence. Hem kendimizde hem çocuğumuzda bence üzerinde durmamız gereken en önemli şey bu. Duygusal iyi oluşunu nasıl sağlarım? Duygularını zorlandığı anlarla başa çıkmasını nasıl sağlarım?
Duygusal zekanın önemi arttıkça ve onun I Q'dan bile daha önemli olduğu farkındalığı arttıkça bu soft skill denilen beceriler de artık güç becerileri olarak adlandırılıyor. Ben de şahsen çocuğumun en önce bu becerileri almasını istiyorum. Sorumluluk, ilişkilerini yönetme, zor durumda kaldığında nasıl davranacak, o davranışlar asıl kritik dediğin gibi. Çünkü bilgi her yerde. O, o bilgiyi atıyorum tasarım öğrenecek veya bir dil öğrenecek. Artık sadece okullara bağlı değiller çocuklar, çok şükür.
Her yerden ulaşabilirler.
Ama fark yaratan şey o nasıl davranacak, kendini nasıl gerçekleştirecek, odaklanmak. Bu sürekli bildirim dünyasında, sürekli bölünülen ve dikkatin dağıldığı dünyada kendine nasıl odaklanacak?
Bugün buraya gelirken VUCA dünyası kelimesi böyle aklımda bir anda canlandı. VUCA dünyası. Hep koçlukta deriz ya, VUCA dünyasında o belirsizliğin içerisinde bir kolaylaştırıcılıktır. İçinde olduğum en belirsiz zaman ebeveynlik zamanı <laughs> diye düşündüm.
Kesinlikle.
Çünkü gece çok iyi yatarsınız. Sabah çocuğunuz hasta kalkar ve o gün bütün işleriniz değişir. Yeni bir versiyon yükleniyor mesela Leyla'ya şu anda. Bu versiyonu hiç tanımıyorum. Sana ne, bana ne versiyonu bu. Ne söylersen sana ne, bana ne diyor.
Hı hı.
Şimdi bunun bir versiyon olduğunu ve aslında bir gelişim aşaması olduğuna dair bir farkındalığım yoksa tetiklenebilirim. Ne demek sana ne? Ne demek bana ne? Ya bu çok rahatsız edici bir şey. Sen söylesen bana, sana bir şey söyleyeyim de, üf, bana ne desen, Azer ne diyorsun derim. <laughs> İlişkimiz bozulur. Ama çocuk söyleyince acaba ne oluyor diye bakıyorum. Bu bir oyun haline getirmek, e, davranışı düzeltmeye çalışmadan anlamaya çalışma bence gerçekten çok önemli. O zaman üstümüze alamadığımız bir yerdeyiz çünkü. Hani bu bana karşı değil, çocuğumun bir varlık durumu.
Hı hı.
Ee, hoşuma gitmeyen şeyleri tabii ki söyleyeceğim. Doğru davranışları tabii ki öğütleyeceğim ya da göstereceğim. Ee, ama birazcık farkındalık çok önemli. Koçluk burada bana çok hizmet eden bir becerim aslında. Gözlemde kalabilmek. Kendim onu düşünürken buldum. Bu belirsiz zamanlarda yaptığım en iyi şey ne acaba? Bak, etkili dinleme, güçlü sorular sorma, önemli koçluk becerileri. Bunda da hani yetkinliğimizi zaten bir, bir şekilde biliyoruz kendi içimizde. Bana bugünlerde en çok yardımcı olan şey çocuğumla ilişkide koçluğun o gözlemde kalabilme becerisi, o yargısızlık. Bir dakika şimdi burada ne oluyor diyebilmek. Bu bakış açısı bence fayda sağlar herkese.
Orada yetişkin yetişkin bir ilişki yok. Yetişkin çocuk ilişkisi var ve bu, bu kalıcı bir şey. <laughs> Yani çocuğun yetişkin gibi davranmasını bekleyemezsin. O çocuk ne yaşıyor onu anlayacaksın yetişkin olarak. O sorumluluk var ve bu bir yandan benim de öğrenen taraftan baktığımda çok insanı geliştirici bir şey. Düşünsene, her gün sabahları kalktığında yeni bir şey oluyor, yeni bir versiyonu çıkıyor çocuğun ve sürekli yeni bir şeye adapte olmak zorundasın. Ve bu doğumdan, hatta benim <laughs> hamilelikten itibaren böyle yaşadığım, bir sonrakinde ne olacak? on yaşına gelmiş çocuklara baktığımda hmm, bu, bu yaşta böyle davranıyorlarmış demek ki dediğim, sürekli yeni bir şey öğrendiğim bir an. Burada annelere ya da babalara olumlu tarafından bakacak bir örnek verecek olursak insanı inanılmaz geliştiren bir deneyim.
Kesinlikle. Bir şey okumuştum. Bir doktor öğrencileriyle konuşuyor. Diyor ki size diyor bir hasta sunacağım diyor. Günde on kere altını yapıyor, salyası akıyor, dişleri yok, her şeyi ezerek vermek zorundasınız. Ee, sürekli ağlıyor, inliyor, konuşamıyor, sizi tam olarak göremiyor. Bu hastayla ne yaparsınız diyor. Öğrencileri şey diyor, bu hastayı almak istemeyiz. Ona nasıl yardımcı olabileceğimizi bildiğimiz için. Doktor da gülümsüyor ve diyor ki aslında bunu yaptılar sizin için.
Bu bir bebektir. Gerçekten insan yavrusu çok acayip bir şey yani. Yanında ona bakım veren biri yoksa hayatta kalamayacak tek canlıyı yaşı kaç olursa olsun büyüttük. Bence bu gücü hatırlamalıyız. Öyle ya da böyle biz onu hayatta tuttuk. Şu an bizimle tartışıyorsa da bunu yapabildik. Gülümsüyorsa da yapabildik. Çünkü hani o belirsizlik, her gün yeni bir hale uyanması. Bazen boynunuza sarılacak. Anneciğim, babacığım sizi çok seviyorum. Bazen kapıyı yüzünüze çarpacak. Sizi istemiyorum, çok kötüsünüz. Bu çok normal bir şey. Bunu kabul edebilmek, üstüne almamak, ya bu ilişkiyi daha iyi tutabilirim, nasıl daha iyi tutabilirim diye düşünebilmek bence e, çok kıymetli. Her sorun geçiyor. E, ben ebeveyni, kendi ebeveynliğimde de bunu deneyimledim. Hiçbir sorun aynı kalmıyor eğer ben orada iyi bir kaynak oluyorsam sorunu çözmek ya da önlemek adına.
Harika. Peki Sinem, koçlukta da her zaman söylediğimiz gibi görüşme sonlarında bizim e, temel cümlemizdir. Sohbetin sonlarına geliyoruz. Bu görüşmede böyle bir tane mutlaka akılda kalacak bir mesaj olsa o da şu olmalı dediğin bir şey var mı?
Benim için şu olur, her zaman da kendime bunu hatırlatıyorum. Ben iyiysem çocuğum iyi. Önce kendi iyilik halimi sağlayayım. Kendi ihtiyaçlarımı önemseyeyim. Gerisi gerçekten hallolur.
Hakikaten öyle. Umarım bu sohbet dinleyenler için iyi ki anneyim, iyi ki babayım dedirtmiştir. Keşkesiz ebeveynlikle ilgili daha fazlasını merak ederseniz Sinem zaten sosyal medyada oldukça aktif, takip edebilirsiniz. Sinemcim, çok teşekkür ederim bugünkü sohbet için.
Çok keyifli bir sohbetti Azer'cim. Ben çok teşekkür ederim davet ettiğin için.
Tebrikler. Bu podcast serisinin sonuna geldiniz. Konu ilginizi çektiyse sürekli gelişim için beni takip etmeye devam edin.